Kahvaltıya bugün mantar yapacağım. Kaşarlı mantar. İster kahvaltıya yapın, ister yemeklerinizin yanına çeşit olarak yapın. Çok güzel oluyor. Evet, ben yağımızı koydum. Mantarlarımızı da diziyorum. Yıkadım bir güzel iyice. Evet. Bu şekilde biraz piştikten sonra da diğer tarafını döndüreceğiz suyunu çekene kadar. Çok güzel kızardı ama. Evet, kaşarlarını koyuyoruz. İki taraflı da pişirdik. Tereyağı da. Evet arkadaşlar, kahvaltı çeşitlerimiz, kaşarlı mantarımız, biberli, domatesli kavurmamız.